E şimdi gelmiyor musun sen? Sen?
Gelmiyorum ya. Ya Peri içeride tek başına. Nazlı ortada yok. Sen git hayatım.
E Yiğit var nasıl olsa.
Yok hayatım, sen git Melisa'yı ziyaret et. Ben burada kalayım.
Ah, gel birader. Gel sen de gel.
Selam.
Selam.
Gel bir sen eksiktin. Gel.
Tesadüfe bak. Size de mi buraya önerdiler?
Ali şimdi gidiyor ya.
Ya niye?
Bir arkadaşı kaza yaptı. Onu ziyarete gidiyor.
Çok geçmiş olsun.
Eyvallah. Kızlarla dön olur mu?
Tamam aşkım.
Kızı herife teslim ettik. Gidiyordu resmen ya.
Aklı kalmasa gitmezdi ama.
Sana el sallamıyorum. Kıza el sallıyorum. Mal.
Ali beni gördüğüne çok sevinmedi galiba.
Öyle değil ya. Ya söyledim ya, aklı kaldı. Bir de beni burada bırakıyor diye biraz canı sıkıldı.
Çok büyük aşıklar da.
Sen işine baksana küçük fare.
Ne ya?
Senin yemeğin de bitmiş. Hadi sen git kartopu oyna bebeğim, hadi.
Aman.
E niye kızıyorsun kıza? Doğruyu söylüyor.
Her işe burnunu sokuyor. Ben de kovdum işte.
Aşk güzel şey. Ben de aşıktım.
Dertli duruyorsun. Sonra ne oldu?
İşte bu oyunculuk hikayeleri başladı. Orada bir rol aldım, tanındım. Sonra uzaklaştık.
Ya biz Ali ile öyle olmayız mesela.
Başta ben de öyle diyordum ama elinde olan şey değil ki bunlar.
Yani neden elinde olmasın ki?
Başta çevrem değişti. Sonra o bu çevreye alışamadı. Derken kıskançlıklar, kıskançlıklar kavgayı beraberinde getirdi. Olaylar iyice büyüdü ve severken ayrılmak zorunda kaldım.
Yani <laughs> biz öyle olmayız. Ali her ortama uyum sağlar.
Tabii canım, yani sizin bizimkisi gibi olacak diye bir kural yok ki. Ya Ali'nin tek sorunu seni fazla sahipleniyor olması. Bu da aşılmayacak bir sorun değil.
Öyle mi görünüyor dışarıdan?
Yani sırf sizinkisi için demiyorum bunu. Bu Türkiye'de genel bir şey galiba. Yani Türk erkekleri kız arkadaşlarını fazla sahipleniyorlar. Böyle özel hayatına fazla karışıyorlar. Ve sonra klasik işte kavgalar, kıskançlıklar. Hikaye aynı. Bak tabii Ali için demiyorum bunları. Sonuçta herkesin ilişkisi başka.
Tek isteğim bir saatliğine uğramak ya. Bir saatçik çok mu?
Mesele o değil Selin. Mesele senin söz verip sözünü yerine getirmemen.
Huysuz ve kıskançsın Ali. Ve bunu sadece kıskançlığından yapıyorsun.
Ya ortama yeni girdin. Aralarına girmek, kaynaşmak, sevilmek, dikkat çekmek istiyorsun. Bütün derdin bu işte.
Nasıl konuşuyorsun ya sen? Nereden çıkarıyorsun bunu?
Çünkü bizim aramıza girerken de aynı şeyi yaptın Selin.
Selin, İnşallah seni üzecek bir şey söylememişimdir.
Yok yok. Hayır, üzecek bir şey değil. Ama sen haklısın. Ali biraz fazla korumacı.
Ama bak dediğim gibi yani aşılmayacak bir sorun değil bu.
Değil tabii canım. Of nihayet. Hmm. İkizim, iyi misin?
Daha iyiyim. Biraz kendimi kötü hissetmiştim. Şimdi geçti.
Yemek yiyelim gel.
Yok. Aç değilim ya, yemeyeceğim.
Bu arada Doruk ben.
Hmm, ben de Nazlı.
Yiğit. Memnun oldum. Kız arkadaşın galiba.
Çok yakışıyoruz değil mi?
Hayır değil.
Nazlı gel sen böyle hadi geç.
Gel.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.